Çok güzel oldu.
Aynen abi ya, çok şekil olduk değil mi? Benim surat da kapalı.
Saçlarımız falan da yaptık böyle.
Abi aynen, kırmızıya boyatmışın şekil olmuş be. Harbiden de çok şekil olmuşsun abi. Takımı da çektik.
Aynen.
Oh, şimdi ne yapalım be?
Abi artık takımı da çektik. Ne yapacağız? Polisler her zaman abi aynasızlar abi.
Aynen abi, aynasız pezevenkler.
Aynasızlar. Şimdi biz bari banka mı soysak lan? Paramız azalmaya başladı.
Bilmem abi be.
Ay yanlışlıkla vurdum.
Abi vurma. Navigasyonu açtım.
Yanlışlıkla vurdum.
Gel abi bir banka bulalım be. Abi ben bir banka buldum.
Sana telefon almıştık lan.
Ben bir banka buldum abi. Büyük büyük abi be.
Bence o kadar büyük olamaz.
Tam altı milyon dolar var abi içeride.
Bence o kadar büyük olamaz kanka. Neden dersen çünkü navigasyon bazenleri navigasyon bazenleri yanlış gösteriyor. Küçük de olabilir, büyük de olabilir.
Aynen abi. Doğru lan. Navigasyona pek güvenilmez. Ama bizim yol oraya gidiyor kardeşim.
Ama gene
Tam da bizim es- kanki İstanbul'un hemen yanında.
kanka bence arabayla gitmenin belki dikkat çekeriz. Kanka bence
Jetpack'le gidelim daha iyi. En azından tüpleri doldurduk ya.
arabayla gitme arabayla gitmeyelim. Şey çekeriz kanka, dikkat çekeriz.
Dikkat çekeriz. Aynen.
Abi bizim evin yanında mı?
Evet abi, bizim eski evin tam yanında.
Abi biz eski eve gitmeli bir yıl oldu ya.
Aynen lan. Bayağı geçti aradan. Çoktan oradayız.
Yapmışlardır.
Aynen abi. Hadi be gidelim. Şu bankayı da soyalım. E, saat saat sabah abi şu oluyor zaten.
Kanka. Gel abi.
Sabah.
Zırhlarımızı alalım.
Aynen abi. Yani kıyafetleri bir takalım abi. Kıyafetlerimizi.
Kurşun geçirmez.
Böyle bir. Aynen.
Kesin robotlarını koymuşlardır.
Aynen abi ya. O robotları biz patlatırız oğlum. Ama içkiyi çek ondan önce. Birazcık.
Kanka senin pantolon yok galiba ya.
Benim pantol var abi. Sıkıntı yok. Ben, benim pantolonum var.
Tamamdır abi. Abi bence ilk takmayalım. Belki dikkat çekeriz.
Yok abi, takalım be. Hadi.
Kafanı bence kapat.
Hayır abi, benim, benim suratım kapalı abi, sıkıntı yok.
Bence kafalı... Bence maske giyek.
Abi benim aynen abi, ben bir maske şey yapayım.
Creeper maskesi falan.
Abi ben de bir ben de hangi maskeni istiyorsun abi?
Ben sen internetten şey alsana maske.
Abi ben e, dur hemen bir sipariş ediyorum. Hangisini istiyorsun?
Kanka ben Wither isterim lan.
Wither mı? Tamam abi.
Yok Ender Dragon'la.
Ender Dragon yok be kardeşim. Kalmamış.
Tamam Wither o zaman.
Wither. Abi ben de bir tane şey ee, iskelet alayım abi. Birazdan gelecek. Birazdan hadi.
Oh be abi geldi sonunda şu maskeler ya.
Aynen ya, bir buçuk saat bekledik. Ama e, Wither'dı değil mi seninki?
Ver kanka maskeleri. Hı hı.
Siyah. Tamam al. Ben de kendime beyaz aldım.
Paramız azalmaya başladı abi. Abi gözlerime bak benim. Hani gör.
Abi bana bak.
Oha cool.
Abi ya seninki kırmızı olmuş.
Adamlar şey yapmış ya, süper yapmış.
Aynen ya.
Hadi gel kanka.
Bir dakika abi.
Arabayı alak, araba alma almayak bence jetpack'le uçak.
Yok abi, hayır ya, jetpack'le gitmeyelim artık. Bayağı bir şey şey yaparız.
Kanka sende silah var mı?
Kardeşim bende bir tane full şeyli ençli şey var bende.
Ben de kanka silah alak.
Aynen abi ya, bayağı silah lazım.
Sipariş edik bunu da gel gelsin.
Aynen abi, sipariş edek de.
Kanka silahlar da geldi.
Aynen abi ya. Silahlar da geldi.
Yalnız adam bizi biraz korktu galiba bizden. Gelen adam.
Aynen. Yakıyor abi bu. Yani mermi yakıyor abi.
Çok iyi abi. Kanka gel jetpack.
Hadi. Abi jetpack'le gitmeyek ya.
Niye? Kanka arabayla dikkat çekeriz.
Aynen abi hadi bas.
Ben jetpack kullanıyorum. Uy.
Abi dur. Sen git jetpack'le, ben de arkandayım.
Bakayım. Aha banka şurada kanka. Yeni kurulmuş galiba.
Nerede abi? Heh, gördüm abi.
Ben üstten dalacağım kanka.
Görüş alanı. Ben bıçakla gidiyorum.
Kanka bekle dur. Kanka bekle dur. Abi.
Bende kazma var. Çekil.
Aa, abi güvenlik, bende de kazma var.
Ben güvenliği arkadan alırım kardeşim. Çık.
Kanka kanka ben. Aa ölmüş lan güvenlik.
Ben yukarıdan kazıp aşağı iniyorum.
Kanka güvenlik işte galiba.
Aş abi direkt goldlarım buradayım.
Güvenlikleri yok.
Golddayım.
Kanka tamam. Tamam kanka.
Kazayım mı ben bunları?
Kanka kas kas kas. Abi, abi polisler var, polisler var.
Abi bana bakıyorlar.
Tamam tamam. Dalıyorum abi, dalıyorum abi.
Öldür onları, öldür.
Allahu ekber, Allahu ekber. Aa siktir, kapıyı kapatmışlar. Piçler. Aa hiç kimse yok. Siz kime karışıyorsunuz lan?
Alıyorum abi.
Ben öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Amına kodumun çocuğu. Ne yaptın?
Öldür hepsini, gel ya. Alttakileri al.
Kanka tamamdır. Hepsini bitirdik. Kaç.
Bas bas bas.
Bas bas. Abi, abi burayı yok etmemiz lazım. Bir ara gelip T N T.
Hayır hayır, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Koş koş jetpack. Ben jetpack almasını aldattım. Kanka evi bulalım. Ha, tamam. Koş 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 koştum.
Çabuk.
Abi ev iyi ki maske taktık ha.
Evet. Şimdi bu maskeleri çıkartmamız lazım.
Anne yok etmemiz lazım kanka.
Ben dışarıya bakıyorum.
Ben yok edelim o maskeleri.
Tamamdır, polisler yok. Maskeleri yok etmeliyiz. Hatta yok etmeli.
Boş ver.
Yok etmeyelim.
Bir ara işe yarar.
Aynen. İkinci soygunda işimize yarar.
Koy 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 koy.
Evet.
İnşallah yeni. Bence buraya yeni bir banka. Şu an hiç kimse bilmiyor olayı kanka.
Koy abi, ben bütün şey, topladıklarımı koyuyorum.
Kanka ne, nereye koydun? Kanka orası dolu.
Abi dolu her yer be. O kadar fazla.
Ay yanlış vurdum.
Abi vurma ya. Canım gidiyor. Abi koydum ben.
Ben de koydum.
Ben fazla toplayamadım ya. Zaten fakirdi orası. Neredeyse fazla bir şey yoktu.
Aynen ya. Kötüydü bence.
Neredeyse hiçbir şey yoktu abi be.
Kanka galiba buralara karakol duracakmış galiba. Bakayım, aynen buralara karakol kurulacakmış.
Abi kurusun. Kıyafetler farklı ya. Hem şey e, suratlarımızda da şey var abi.
Sıkıntı yok. Evet.
Saçımızı falan estetik yaptırdık. Tamamdır abi, artık tanımazlar bizi.
Ama abi artık banka soygunu kimse bilmiyor. Abi biz kameraları kırmadık.
Aa.
Biz yok edelim demiştim kanka. T N T'leri al çabuk.
Abi ya.
Çabuk T N T'leri al.
Abi
Kanka sen gittin mi? Tamam geliyorum.
Abi bas bas. Patlatmamız lazım.
Abi aynı anda patlatalım. Sakın sakın hiçbir şey yok. He, sadece kapla abi, sonra aynı anda kaplarız.
Abi sadece üstü yap.
Bence ben altıda yapacağım. Belki kameralar altta olur.
Ben üstü yapıyorum abi.
Ka- ama patlatma. Hepsini harca kanka.
Birlikte. Sonradan da kaçmamız lazım.
Hani sesi duyanlar direkt buraya gelecektir.
Aynen.
Hayır T N T, T N T, T N T, T N T. Bir de süs olsunlar diye çiçek koymuşlar ya.
Aynen.
Kanka T N T bitti.
Abi benim yirmi tane var. Ben kaplıyorum şu an. Abi.
üç gibi deyince patlatak.
Tamam. üç.
Bekle dur. üç, iki, bir.
iki, bir.
Kaç. Gel gel yanıma gel. Kaç kaç yanıma gel.
Kaçtım abi. Patladı mı? Patladı.
Of. Patladı kanka. Of. Eser kalmadı kanka. Neredesin?
Buradayım hadi. Çabuk eve.
Kanka eser kalmadı.
Eve.
Koş koş koş. Patlayanlar buraya gelecektir.
Köylüler gitmeye bir de başladı hadi. Ah.
Tüpüm bitti. Ah.
Abi.
Abi öleceğim.
Bacağım kırıldı. Aa, ev yanıyor.
Kanka ben zırhlarımı giymemişim.
Ben de giymedim.
İnşallah beni görmemiş. Seninki sen giymişsin kanka. İnşallah beni görmemişlerdir.
Hadi. Ay. Yatmamız lazım.
Dinlendim biraz.
Hadi.
Zaten akşam oldu.
Aynen yatalım biraz. Ay.
Of. Oh, tamamdır.
Of abi kalktık. Hadi. Of abi zenginiz artık.
Abi. Anne aslında tam zengin değiliz bence.
Aynen.
Kanka sen hala T N T var mı?
Var on iki tane.
Kanka biz silahları hiç kullanmadık ha.
Evet bende şu an silah var.
Bende de var.
Koyunu öldürüyor. Abi be. Dostluğumuz nereden nereye geldi be. Gördün mü?
Aynen. Ben de fazla oynamayalım. Belki oklardan birisi sana gelir. Veya birbirimize gelir.
Evet buraları söndürmemiz lazım.
Sönük zaten. Abi bir de oklar tek atıyor galiba.
Aynen. Abi bende bıçak da var.
Bıçağımız çok şekil ha.
Abi bıçağım düştü. <laughs>
Bıçak da sana vurunca ne oluyor? Vurayım mı? Aa!
İki can götürüyor herhalde.
İki, bir, bir,
Vursana be. Canım gitmedi.
benim canım gitti. Çünkü şeyim yoktu ya.
Aynen zırh yok ya sende.
Ah! Gel lan buraya.
Gel.
Senin bıçaklayacağım koyun. Kurban kesiyoruz.
Aynen. Gel birazcık kurban keselim.
Kestim. Of. Oha et çıktı bayağı.
Ben şuradaki jetpack'li şeyleri böldüm.
Kanka trambolin yapalım mı?
Yaparız dur. Tamamdır, pişmiş et hazır.
Kanka çiftlik yapalım mı?
Yaktım, yaktım.
Belki olur ya.
Yaparız.
Çiftlik.
Ee, pişmiş etimiz bizi bekler.
Kanka bak şimdi sana bir sürprizlik yapacağım. Bak elindeki kılıcı görüyor musun?
Evet. Abi dur.
Abi ete baksana.
Öldürdüm.
Kanka ete baksana.
Al al al. Çok acıktım abi ben ya.
Ben hiç acıkmadım valla. Şunu da öldüreyim mi? Kanka iyi izle bak. Lan!
Öldürdü.
<laughs> Bekle dur bak şimdi. Şuradaki koy. Bak hiç elleme. Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. İyi izle. Hiç elleme. Hiç elleme bak. Bunları görüyor musun?
Görüyorum.
Ha ha, et yandı. Neyse. Bir şey deneyeceğim. Çok güzel bir şey deneyeceğim. Acaba olacak mı? Abi olmadı. Abi ölüyorum.
Neden?
Çok az canım kaldı. Yere düştüm. Jetpack. Bak şimdi iyi izle. Kanka iyi izle.
Bakıyorum.
Woo! Çok güzel trambolin.
Ben birazcık uçacağım.
Hey o da ne? Orada bir şey var. Birisi bize doğru mu geliyor yoksa? Ka- çabuk eve, eve gir, eve eve eve.
Geldim. Aa bacağım. Bacağım kırıldı galiba. Gel. İçeri gel. Koş. Buradayım. Gel. Aa, bacağım.
Galiba polis.
Bacağım acıyor.
İyi misin? O polis gitti kanka.
Evet.
Galiba sesi duymuş.
Ah ayağım acıyor.
İyi misin?
Ah.
Al biraz golden apple ya.
Ah. Süt var mı?
Süt olması lazım.
Öleceğim.
Burada var. Al çabuk iç.
Ver.
Öleceksin, çabuk iç. Sana golden apple bulmamız lazım.
Ah. Ah.
İyi misin?
Ah. Ah.
Golden apple sen nereye sakladın?
O bende var bir tane. Yiyeceğim hemen.
Ye çabuk. Diğerleri nerede?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Ah. Ah. Uf, yapmam lazım.
Ona bir, bir şeyler bulmam lazım Efe'ye.
Akşam oldu.
İyileşmesi lazım. Aman tanrım ne kadar çabuk akşam oldu.
Ah.
Ah öleceğim.
Ah.
Çok az canım kaldı.
Alo. Neredesin?
Ah, şu eski evimdeyim. Hemen geliyorum.
Abi çabuk gel. Ah, bacağım, ben yatıyorum ya, dinleneceğim. Bacağım kırılmış.
Jetpack'ten düşersek böyle oluyor işte.
Ah, ben yatıyorum şu an. Çabuk gel. Polisler geldi. Ah bacağım.
Hemen geliyorum.
Ah.
Ah.
İyi misin?
Ah. Çok acıyor.
Golden Apple'ın var mı?
Var.
Verir misin?
Dur veriyorum. Chest'e attım.
Chest dolu.
Diğerine koyuyorum o zaman. Şurada. Koydum.
Aa, orada bir canavar var. Hemen yatmamız lazım.
Acı, aa, bacağım ağrıyor.
Süt iç.
Yok. Ah. Bacağım ağrıyor.
Al süt iç.
Ah. Ah. Ah, benim yatmam lazım. Sen de yat. Yarın sabah hastaneye gideriz. Ah.
Acaba dördüncü bölümde ne olacak? İzleyin ve görün.